Wandsworth Common gibi iki büyük parkların ortasında yer alan site çok yeşil bir bölgede bulunmaktadır ve sitemizde yaşam başlamıştır. Sitemizde toplam iki yüz otuz iki adet daire ve villa tarzı evler bulunmaktadır. Şu anda satışta olan dört tane binamızın bu yaz aylarında teslim edilecektir. Sadece site değil, bu bölgenin en önemli tarafı da Londra'nın en iyi okullarına yakınlığı ve bu yüzden çocuklu ailelerin tercih edildiği Londra merkezine kısa sürede ulaşması üniversite öğrencilerini de çekmektedir. Bizim sitemizdeki bir odalı dairelerin fiyatları dört yüz yetmiş bir bin pound'dan, iki odalı daireler ise altı yüz otuz bir bin pound'dan başlamaktadır. Villa tarzı evlerimizin fiyatları da yedi yüz doksan iki bin pound'dan başlayıp bu fiyatlara otopark dahildir. Battersea bölgesine sadece beş kilometre uzaklıkta olup sitemizin fiyatları Battersea ile karşılaştırmayacak kadar makul seviyededir. Kiraladığımız zaman da bir odalı dairelerin aylık kirası bin yedi yüz elli, iki odalı dairelerimizin kirası da iki bin üç yüz pound'dan başlamaktadır. Ve sizin yıllık kira getiriniz de ortalama olarak dört nokta dörtü bulmaktadır. Ve ayrıca unutmayınız ki teslim ettiğimiz tüm sitelerimizdeki dairelerin içi iki yıl bizim garantimizdedir ve binanın yapısı da on sene N H B C garantisi altındadır.